Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Erdoğan Babacan'a ne sözü verdi? Deva Partisi Genel Başkanı Babacan'ın Erdoğan hakkında söylediklerine geleceğim ama önce meselenin anasından başlayalım. Meselenin anası Altılı Masa'nın ne yapacağı? Meselenin anası Altılı Masa'nın yol haritası. Babacan bir grup gazeteci yazara samimi dil ve sakin üslupla anlattı. Altılı Masa'nın hedefi ortak seçim beyannamesi, ortak hükümet programı. Sonra ortak aday. Altılı Masa'nın yol haritası bu. Peki ya pazartesi günü açıklayacakları yeni anayasa öncelikli hedef bu değil mi? Babacan yeni anayasa denmesine itiraz etti. Anayasa değişikliği desek daha doğru olur dedi. Farkını da biz sadece otokrat rejimden parlamenter demokratik rejime geçişi planlıyoruz. Yeni anayasa yapmıyoruz. Sivil anayasanın toplumun tüm kesimlerinin katılımıyla yapılması gerektiğine inanıyoruz sözleriyle ifade etti. Diyelim ki altılı masa her konuda anlaştı. Çıkardığı ortak aday kazandı. Sonra ne olacak? Babacan diyor ki dört yüzden fazla milletvekili çıkarırsak anayasayı hızla değiştiririz. dört yüz üç yüz altmış oy aralığında kalıp referandum koşulunda kalırsak iş uzayabilir. üç yüz altmışın altında kalırsak iş daha uzun sürer. Peki Türkiye nasıl yönetilecek? Cumhurbaşkanı hangi yetkileri kullanacak? Hangi yetkileri bakanlara devredecek? Altılı masayla hangi konularda istişare edecek? Hazırladıkları otuz iki maddelik protokolde bunlar ayrıntılarıyla yazılacakmış. Devletin yeni organizasyon şeması belirlenecek, ilan edilecekmiş. Babacan'ın şu yaklaşımı hoşuma gitti veya T V konuşmalarımda kaleme aldığım yazılardaki görüşüme tıpatıp uydu diyelim. Nedir o diyeceksiniz? Deva Partisi lideri dedi ki, seçimi almamız yetmez. Türkiye'yi iyi yönetmemiz, Türkiye'yi düzlüğe çıkarmamız gerekir. Türkiye'yi iyi yönetemezsek demokrasi kaybeder, daha sert otokrasi gelir. Aynı görüşteyim. Babacan'a yöneltilen iki kritik soru vardı. Birincisi adayın kim olacağı, ikincisi bakanlık paylaşımı yapılıp yapılmayacağı. Babacan ikinci sorudan başlamayı tercih etti. Biz bakanlık paylaşımını değil, beraber nasıl yönetiriz ona bakıyoruz. Bakanlık paylaşımı bunca çabayı basite indirgemektir. Kimse bunun peşinde değil. Bir ilkeleri daha varmış. Geçmişi sorgulayarak değil, geleceği inşa etmek. Babacan yarınları konuşunca anlaşmak kolay oluyor dedi. Deva'nın her konuda projesi var. Her konuda kapsamlı çalışması var. Babacan tek tek anlattı. Tamam da C H P'nin de, İyi Parti'nin de, Saadet'in de, Gelecek Partisi'nin de var. Nasıl uzlaşacaklar? Babacan, masaya koyduğumuz konuların yüzde yetmişinde mutabık kalırsak zaten Türkiye uçar dedi. Galiba o oranı yakalamışlar.
Gelelim adayın kim olacağına. Babacan yirmi yıldır Türkiye'nin tanıdığı, kiminin sevdiği, kiminin sevmediği, iyi veya kötü ama herkesin ezbere bildiği bir ismin karşısına torbadan adı duyulmadık bir aday çıkarmayız herhalde diyerek bu bahsi kapattı. Şimdi gelelim başlıktaki ifadeye. Erdoğan Babacan'a ne demiş? Babacan iki bin on bir seçimleri öncesinde Erdoğan'a ben bir daha aday olmayayım demiş. Erdoğan itiraz etmiş. A K P tüzüğüne göre üçüncü dönemi birlikte dolduruyoruz. Sen ticarete dönersin, ben vakıf işleriyle uğraşırım demiş. Demiş mi? Demiş. Babacan sonra işler değişti diyor. Güç zehirlenmesi oldu. Biz demeyi bıraktı, ben demeye başladım. İstişarenin yerini talimat aldı. Yazının sonunda bir parantez açayım. Kimse iki bin on dört yılında Başbakanlığı ve A K P Genel Başkanlığı'nı bıraktı, kurala uydu demesin. Fiilen hiçbir gün, hiçbir saat, hiçbir dakika bırakmadı. Bu ayrı ve önemli bir yazı konusu, parantez kapandı. Babacan'la aynı görüşteyim. Türkiye'nin en büyük sorunu güç zehirlenmesi. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.